Yeah.
Bu çocuğu!
That I won't, that I fail, that I'll never make it out.
Bu ne?
Please tell me all the bad, good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Salağa ne popülerlik atıyorsun bu salağa?
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.
Çıkın hayatımdan!
You better back off.
Kayıtta mıyız şimdi?
Galiba evet.
Kayıttayız yenge, kayıttayız.
Kayıttayız, kayıttayız.
Kayıttayız kayıttayız.
Şu an görüyor mu bizi Barış? Sürekli Fox App'inden bize UC alın diyordu hepimize, biliyorsunuz. Kendisi 100.000 UC biriktirmiş. Nereye götüreceksin? Ben de dedim ki gerçek hayatta olduğu gibi paraları harcamadığın zaman ben harcıyorum. O zaman burada da ben harcayacağım. Paralar üst üste Jenga yığılıyor, üst üste Jenga Jenga. Buralar sözünü tutar. Kırcalı kafasını kopar.
Doç açalım.
Tamam, hızlı hızlı harcayalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Zaten bizim paramız değil.
Abo.
Animasyonu geç.
Evet, geç.
Aa!
Oy!
Oğlum ne vurdun?
Tek
Tekli çıktı.
Ne?
Ne?
Çok kötü bu arada bu. Çok kötü arkadaşlar bu.
Nasıl?
Çok kötü.
Bir dakika, araba mı çıktı?
Ha açmaya devam. Yenge orada animasyonu
Evet, bas.
Bir 10 defa daha.
geç var. 100 bin hoca var.
Çek. Para çok.
Aa, geç geç animasyonu geç.
Barış harcamıyor zaten.
Geç.
Bunları mı bekleyeceğiz?
Oo mükemmel.
Buradan bas direkt.
Bak direksiyon aldık.
Lan geç lan. Seni mi
Geç
Geç geç geç.
bekleyeceğim?
yenge, fakir fakir bunları izliyoruz ya.
Vallahi ya.
Geç.
Biraz da bunu açalım.
<laughs>
Tamam, biraz da bunu açalım ya. Senin canın sağ olsun ya. Harca. Daha hızlı harca.
Yine bu Mahmut
Yenge bir de direkt
Çok yavaş bu ya.
bilmedin.
animasyonu geç yapabilir miyiz?
Aynı hani elimiz yorulmasın.
Evet ya, bir dakika, nerede o?
Heh.
Çok
Fakir işi gibi.
Bas.
hızlı oluyor ama. Ama çok hızlı.
Evet. Hiç
Ya Sude korkma
Hiçbir
sıkıntı yok
Ya
ya.
ya.
şey olmaz.
Barış ne yapabilir ki?
Oy!
Oy bak.
oy bak gördün mü
Oy.
Ne oldu, bu da mı şey?
hızlı hızlı. Bu halıda gidiyor bu halıda.
İdare eder işte. Bas.
Halıda gidiyor. Ha.
Şimdi o altta kırmızı var onu açalım.
<laughs>
En sağda.
Şunu mu?
<laughs> Evet.
Aynen. Bir de bunlarımız olsun.
Bas 10 tane. 10 defa daha.
Bu ne?
10 defa daha.
Ön defa daha.
Çok mu hızlıyım?
Ha,
Yo bence
Ya yok yok, iyi iyi,
sana bir şey diyeyim mi
çok yavaşsınız bence.
şu an iyi.
yenge? Allah'tan enayi UC'si çok hızlı gidiyor. Allah.
Ha
Of.
Beyefendi mi?
beyefendi mi? Bu hesaba göre değil ya
Ya geç.
Barış.
silelim onu.
Terbiyesiz, hadsiz.
Parayla alırız en kötü.
Aa!
Oy.
Allah.
Ne bu?
Beyefendi seti mi? Barış'a hiç uymaz.
Bu hesaba göre değil. 10 defa da artık tüm hoca burada.
Sakın araba atma. Aç daha. Biraz daha aç. Para da bitmiyor gibi. Sanki gel.
Ay.
Oh!
Allah.
Aha.
Oy bak bu güzel ha, benim hoşuma gitti.
Güzelmiş.
Aa, bunu da
Fazladan
Geçtik 600'ü.
aldım.
Bir tane.
açtım da bir şey olmaz. Zaten benim param
Bir tane benim.
Sen daha fazla açsana yenge, bence çıkacak.
değil.
Evet, bir tane ya.
Bir tane daha açalım.
Evet.
Aa, sizin canınız sağ
Ha?
Bence çıkacak.
olsun. Ah.
Çıkacak yani.
Tamam.
Bir tane daha.
Ha, evet, başka bir şey yok.
Yok yeter. <laughs> Tamam, al al aşkım sana benden araba. Woo!
Oy.
Oy vallahi var ya bu çok iyi ya.
Kapkara.
Tam buraya spora da yakışır.
Çok güzel.
Oy turuncu çok iyi be.
Şunu koyayım. Öf.
Oy.
Sonra Barış düzeltir, görsün neler yaptığımızı görsün ya. Biz iyiliği için harcıyoruz. Fox Hep'in ya.
Heh.
Anam aynısıymış.
Yenge benim gönlüm o mor bir araba var.
Bu mu?
Aynen bu. Çok güzel yenge.
Ben bunu kendime istiyorum. Günün ilkini bile açmıyorum lan.
Onu bile açma.
Ah.
Bırak kendi açsın onu.
Açma ya.
Heveslensin.
Bu ne, animasyon mu bekleyeceğim ben bir de? Terbiyesiz. Aa, iki parça attı be.
Bu ne?
PUBG
30
Animasyonla falan
çok zor.
saniyesi.
uğraşıyorsun yalnız bak.
Animasyon ne ya? Fakir işi. Ay.
Pompalı.
Allah.
Kader çarkı.
Allah.
Dur bir dakika.
Gel bir tane daha.
Kaderimiz buymuş.
Gelmedi lan.
Ah, ben de bir an bir düşündüm.
Gelir sandım, tepki vermeyeyim dedim. Dur. Hızlı.
Abo.
Ya direkt UC'yi verip alamıyoruz mu ya?
Barış gelecek çabuk. Ya yok mu yüzlü falan vuramıyor muyuz?
Aa!
Keşke.
Allah!
Oy.
Çok iyi be.
Allah'ım çok güzel
Bu çok güzel
Çok
ve
ya.
iyi.
Çok güzeldi bu ya.
yükseltilebiliyor.
Çok güzel bu.
Evet, evet.
Oğlum bu çok güzel. Bak size açayım hemen. Ah!
Allah!
Oha.
Ah.
Kaskı da geldi, kafası.
Kaskı bedava, bedava.
Yok mu? Yok mu gelmesi arabanın?
Arkasında da araba.
Ah be.
Ay ödüm koptu. Dur bak bak. Bu arada bu sanırım yükseltilebiliyor.
Yani artı 9'a basıp öyle basan.
Ya <laughs> Metin 2 mi lan bu?
Yenge ben düşündüm ki
Ah!
Oy.
Allah!
Bu da çok güzel bu arada.
Oy bu çanta çok güzel.
Bu çok iyiler ya.
Bu çanta gerçekten güzel. Niye mor?
Şarkının her şeyi çok güzel ya. Aç.
Ben belki sinirlenirim diye yanıma bir şey aldım.
Evet, tek.
Tekli. Aa, bombası
Oy.
Allah!
geldi lan. Benim
Bir tane daha tekli.
Tekte bombayı buldu ya.
bir şey diyeceğim. Ben kendi hesabımdan açsam daha iyiydi. Ne kadar harcadık? 3 araba geldi.
Şimdi animasyonu kapat, animasyonu kapat, onluya bas.
Şu Allah belanı.
Allah belanı vermesin.
Evet. Ben gidiyorum.
Oha lan ne güzelmiş ha.
Güzelliğini gör. Şimdi kapatıyoruz. Kapatıyoruz şimdi.
Evet.
Animasyonu geçip onlu vuruyoruz geliyor. İzle.
Ya hak!
Çıkar geliyor. Geldi. Bir tane daha, bir tane daha.
Bir de beni gaza getiriyor ya. Bir tane daha.
Nasılsa bizim değil.
Bir tane daha.
Evet.
Oy bir tane daha.
Yok.
Oy.
Ah!
Oo, oy.
Ay DP geldi.
Oy! DP yükseltilebilir değil mi?
Kıramadık. Sanki kırılsa ne olacak?
Gelişmiş gibi zaten.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Barış abi nerede bu arada?
Masajda.
Yenge koltukta böyle bir iki tur dönüp bassana.
Başım döndü.
Vur gelsin.
Döndü. Değer miydi? Bir daha.
Bir tane daha.
Bir daha.
Allah!
Aa, bu şey değil mi?
Bu ne lan?
Origami.
Ha şey mi?
Harika.
Beni seviyor mu?
Bir daha. Ben bu kamyonu alırım bu arada. Alırım.
Bir tane daha.
Bak şimdi
Evet, evet. Bir dakika
0 UC'ye kadar yolu var.
üçüncü de çıkacak.
dolandırılıyoruz, dolandırıyoruz bir saniye.
3. Lan ne olacak ya? Bizim paramız mı? Bas.
Bizim mi UC'miz?
Ne?
Oy.
Ne?
O ne?
Kader A!
Maske geldi.
Aa maske çıkmış.
6 kaldı, 6 kaldı.
Yine biz kafasını aldık ya.
Niye böyle gösterdi?
Kırmızı diye
Kırmızı bir yere.
A!
herhalde.
Ödüm koptu.
Eşofmanın altı kaldı hadi.
Yenge bir saniye durur musun? Bir saniye, bir saniye.
Ya duramıyorum, elim alıştı.
Ha, ama durman lazım.
Acil söyle.
Sandığımız var, sandığımız var.
Ha tamam. Nerede?
Beleş sandık sol üstte bak.
Sol üstte.
Enayi malı.
Ay. Aa!
Oy! Tek attı.
Geldi.
Oha!
Yine
Tek attı.
İşte bu be.
boşuna bastım bir sürü
Çok iyi.
Direkt atıyormuş.
ya.
E biz para harcayamadık ki.
Bize ne?
Çok iyi ya.
Biz parayı harcayamadık.
Skar'ı almadık. Skar'ı almadık.
Şimdi.
Oy.
Uy, çok güzel duruyor lan.
Oy.
Allah'ım bunu en öne koy.
Bu
Asalete bak
Ortaya koy, bir
da mor. Bu da mor.
asalete.
ortaya koy, ortaya, ortaya.
Araplar gibi en öne koyman lazım bunu. Ay nereye girdim, elim ayağım birbirine.
<laughs> Onsuz yapamıyorum.
Of bu ne abi, bu nedir ya?
Oh.
Bu nasıl bir şey ya?
Yenge kendine popülerlik atsana ya. Enayi
Atayım hemen.
Ha bir
değil mi?
Bir tane bıçak
Bir.
20 tane ya.
atmadın mı peki?
Böyle.
Aa, ah. Tamam ya.
Mesaj yaz. Canım karım atsaydın
Ha.
Yok gerek yok. Niye mesaj yapıyorum?
keşke.
Zaman yok. Çok harcamamız gerekiyor. Gelecek birazdan. Size de atayım lan.
Ha, tamam.
Sizin
Barış abi kısa sürede
Valla.
neyiniz eksik?
geliyor zaten.
Doğru.
Hemen size de atıyorum.
Ben
Ne atayım lan Mahmut'a, tamam Sude'yi dinliyorum.
Hadi be.
Balon, balon. Mahmut gibi anca. Balon bence.
Şu al lan sana. Çok bile.
Aynen 300 hoca yeter.
Barış buradan gelmiş sonuçta. Bu kim lan Mahmut? Ya bir şey diyeceğim.
Ben de uçak falan bir şey varsa alabilir miyim?
Ya Hüseyin sana değer.
Ya.
Sude beni ikna etmeden hemen bir tane uçak göndermem gerekiyor.
Yapma.
Tamam.
Ya uçak değmez ona ya.
Yeee.
Yapma.
Allah gitti uçak.
Ona uçak
Yapma.
İşte bu.
değmez ya.
Yapma.
Bana bir motor varsa.
Çok
Ya.
Yüksek oğlum ayana
yükseklerde değil.
Oha oha.
bak.
Ya senin canın sağ olsun.
800 ucu ne ya?
Al al al.
Oo.
Ne olacak ya?
Allah.
Allah.
Bak animasyonu gördün mü? Para
Bakalım abi
Paramız varsa
birikti.
paramız var.
Scar alabiliriz. Ay
Aa.
Yok,
Ay
6 tane eksik.
6 tane daha lazım.
ay ama biz yanlışlıkla.
Bir 100 tane daha açmamız lazım. 6 para eksik.
Bas onluya git. Güzel güzel geldi.
Bas ya, daha para olmadı, bas bas.
Ya.
Oğlum oldu lan tamam. Bunu da alıyor muyuz?
<laughs> Mahmut Barış bunu montajlayacak, haberin olsun.
Nasıl olsa bizim de hem hesabını fullüyoruz hem de iyilik yapıyoruz, daha ne olsun.
Ya biz yanlışlıkla fullledik.
Oo.
Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ya.
Vallahi her şey çıktı. Çıkmayan bir şey kalmadı ki.
Yükseltelim mi?
Yenge bir şey diyeceğim.
Yükseltelim.
Şu 700'lük kıyafette çıkarmadık mı peki? Bir bakar mısın?
Şunu mu?
Bunu.
Oo.
Evet.
Ulan bileydim bunu almazdım. Belki çıkardı, çıkmasaydı bunu alırdık.
100 tane daha açalım.
Ama çıkınca bize daha fazla para veriyor.
Ya bana ne sanki, bas bas. Belki de çıkar.
Ay.
Allah.
Oo.
Yok mu gelmesi?
Ay!
Gel
Yok mu
Ay mı?
arkasında, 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 tam arkasında.
gelmesi? Arkasından.
Yok.
Ah gelmedi, yok.
10 defa daha. Ama bu yaptığınız ayıp. Ben uğraşamam bütün gün. Adam gelecek şimdi.
Gelmez gelmez.
O da masajın tadını çıkartıyor.
Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Benim hesabım benim. Aşkım.
Senin hesabında ne zamandan bile 64 bin UC var ya.
Benim.
Ne yapıyorsunuz?
Basıldık. Ben gidiyorum be. Beni görmesin.
Allah'a emanet, ben yokum.
Şeye tıklar mısın çarpıya?
Aşkım hayır hayır arkadaşlarlayım. Bak bak Discord'dalar bak.
Kimse yok.
Yani az önce hepsi buradaydı.
Hani kimse yok Discord'da.
Öylesine video ben.
Ya gerçekten bir saat masaja gidiyorum. Haftalardır yayındayım ve döndüğümde bu mu yani yaşadığım? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Kimse yoktu burada.
Gerçekten benim hesabımı mı patlattınız? Şakasız soruyorum.
Ne
Ben çok
Yo
patlatması, ben yeni geldim
yoruldum.
abi, öyle bir şey yok.
ya. Biz yeni geldik.
Abi senin hesabın mı?
Yenge full.
Benim hesabım değil mi bu?
Senin hesabın mı?
Senin hesabın mı? Ana Barış abinin
Aa.
Aa.
hesabıymış.
Ben yengemin hesabı sandıydım bunu ya.
Onu oraya kim koydu?
Ben mezarcının hesabı zannediyordum.
Yok. Ya aşko ben 100 bin UC'de açacaktım zaten kutu açılmış.
Gel.
Şu an nasıl birikecek bir daha bu kadar UC?
Ama sana bir şey göstereceğim. Gel bir otur. Bir otur sakinleş. Masajdan gelmiş.
Neredesiniz lan?
Arkadaşlar.
Kesin bu Hüseyin şerefsizin altından çıktı bu işler.
Aa,
Sude bizi gaza getirdi.
Hepsini Hüseyin Suduş kablo
Sude mi?
Abi ben
abi öncelikle geçen gün
yaptı.
yok ya.
UC yüklemek için hesabını vermeyecekti. Bunu.
Abi kendi evimde, kendi bilgisayarımda oyundan çıkış yapıp mı geleceğim her seferinde ya?
Ya sen 30 bir kaydır.
34 bin UC, 98 bindi.
Ya 4000'in lafı mı olur aramızda ya?
Bir kaydır. Ya şu
Oo.
Uy.
kamyonu sen istesen 100.000 UC'ye çıkartamazsın ki.
Bu ne lan böyle?
Ve yükseltilebilir diye biliyorum.
Yani yükseltiliyor bir de var ya, ışıklı mışıklı ha.
Nasıl lan?
Ya siyah vardı.
Başka ne var? Başka ne var?
Challenger çıkarttık ya.
Oğlum benim burada bak iki kapıda bütün arabalarım full zaten yani.
Değilmiş bak, eksik varmış, buldum.
Mor çıkartmışsınız bu kadar ucu harcayıp.
Şey...
Silah milah çıkartmadın mı?
Çıkarttım.
Ne çıkarttın?
Hadi silahı bul.
Gir bak.
Abi şu an çok gerginim.
Ya.
Oo hocam.
En iyisi bu.
Bir son görünüşe bir bakar mısın?
Bu sıkar mı?
Yağma sandığına bakar mısın? Sıkarım.
Son görünüşüne bak.
Oo hocam. Güzelmiş ya.
Onun ne umurun. Çok iyi bu ya.
Öp de başına koy. Daha ne diyorsun? Öp de başına koy.
Vallahi aşkım bir an korktum bunlara hibe ettin diye.
Aslında videonun...
Başlamışken işi bitirelim bence.
Ya bu kadar paraya bu
Evet.
Tamam, elimizdeki malzemeyle gidebildiği yere kadar gidelim.
arada masaj nasıl diye geldi mi?
Olmaz öyle.
Aa öyle olmaz ki.
Masaj iyiydi de terledim abi yani. Çok güzeldi masaj. İçinden geçtiniz masajın. Ama benim Scar'ım fulldü zaten. Niye bir daha Scar fullüyorum ben şu
Daha güzel ya.
Neden
Bu daha
anda?
Neden bir tane daha
güzel ya.
olmasın ki?
olmasın ya?
Çok güzel. Benim ellerime benziyor bak.
Bir tane daha neden olmasın?
Abi ben
Bak.
Bas.
Scar çok kullanan bir adam da değilim ki.
Artık kullanacaksın.
Yok altı.
Artık bunu kullanmamam biraz sıkar.
Benim ellerime benziyor.
Oğlum ben bunu şu an niye 5'e basıyorum? Ben video
<laughs>
Bas bas. Tamam son iki o kadar girdim bas.
yapmayacaktım ki.
Yok 7 yapacağız.
Ya hadi hadi iki tane kaldı.
E yok ki malzeme yok, bitti.
Abi
Çok küçük
Çıkartırız.
envantere gel.
çıkarıyoruz hadi. Çok hızlı
Alır.
Envantere gel.
çıkıyor.
Aynen.
Evet.
Heh, birleştir onu.
Bak iki tane
Ben de buradan geldim.
Ya iki tane geldi gördün mü?
materyal geldi ya. Daha ne olsun.
Bravo, bravo. Benim birikimlerim 5
Kaç olduk?
Evet.
Ah be, bir tane daha lazım.
eksik, hala eksik.
Tüh ya.
Bir tane.
Hayır
Değil abi,
Hayır hayır değil.
ya ucuz değil abi.
563'e ben sana 10 tane aldırırım.
10 tane alacağız sen. Kapat burayı.
Oğlum silah malzeme paketi diyor. Belki 2 tane çıkacak.
Bas lan.
Hayır ya çıkmaz
Olmaz abi.
Bas!
çıkmaz. Alma alma.
Aa.
Biz de böyle böyle bak.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Oo.
Evet.
Aa yok, direkt aldık işte abi, 6.
O değil.
seviye yükselt.
Bas. Ne korkuyorsun ya? Böyle mi para harcalanır?
Oo, yağma sandığı.
Alalım.
Ana yetmiyormuş.
Yağma sandığını alalım. Alalım alalım.
Evet çok güzel ya.
Ya bunsuz olmaz.
Şimdi ben bunu alma... Şimdi koskoca YouTuber Barış Pıran'ın yağma sandığı olmasın mı?
Ya gerçekten mi ya?
Evet
Kafası var.
Kafası aldık bir tane.
şunu çıkarttım.
Kafası var her zamanki gibi.
Evet bak ne kadar güzel.
Bak çok güzel. Ya.
Bu mu sadece?
Oy.
Tabii
Evet.
Mükemmel.
çok güzel.
Tek gözü kırmızı.
Tam bir masterpiece ya. Başyapıt ya.
Bir önceki seni yansıtıyor Barış abi.
Buradan ne kadar harcadınız?
Çok değil lan.
Hiç.
Yok bir şey harcamadık. Şunu bir
Lan bari şunu
83 tane atmışız ya.
200 der misin?
200'e tamamlayalım da bari kapatalım videoyu.
Bas be!
Arkadaşlar ne olur yeniden UC elde edebilmem için Fox App'inden bir hesap oluşturuyorsunuz. Hızlı bir şekilde alışveriş yapıyorsunuz. Siz aldıkça benim de UC'm artıyor. Gözünüzü seveyim, yapın şunu artık.
Peki sen
Yapın ya. Ben açarım sizin için.
Yani başka yerden alma, en ucuz Fox App'in kardeşim.
Fox hepsinden mi yükledin sen?
Ulan şu an az önce Hulk Rage'i geçiriyordum. Gerçekten Hulk maskesi takıyorum şu an.
Nasıl?
Hayır bana da haber verseydin birlikte sandık açalım yapaydık yani.
Ya ben açmak istedim.
Hadi bakalım. 200 yapıyoruz, çıkıyoruz, okey. Kıyafeti alıp çıkıyoruz.
Yani
Abi hemen çıkmak olur mu öyle?
Aha parça
Hayır hemen çık.
Daha 7 seviyeye basacağız.
attı. Pompalı çıkartmışsınız.
çıktı çıkarttık.
Ya bir de tamam basıyor. Direkt onlu onlu yapıştır ya.
Onu yapıştırıyorum Uzi.
Ya, oy. Yani.
Uzi. Buralar sözünü
Ha?
Sırada çakal var.
tutar.
Sandığı fullemek yani.
Biz o parayla Scar almadık.
Abi taktik verebilir miyim?
Ya dur, taktiğini maktiğini bırakma.
Taktik vereyim mi?
Aa!
Çıkarttık onu da.
Onu da mı çıkarttınız?
Oy, iyi puan verdi.
Onu çok istiyordum.
Ya ve çok güzel o, çok güzel.
Tamam 200 oldu, açıyorum.
Abi basınca direkt açıyor.
Lan direkt açtım bir beklesin.
Aha!
Aa
Oy!
Kıyafeti buldum.
istediğimizi verdi.
Sarı kıyafet çıktı.
Çok iyi bu.
Vallahi sarı kıyafeti buldum lan. Şaka mı lan bu?
Oha çok iyi.
Vallahi çok iyi denk geldi ha.
It is real.
Oha! Lan
Çok iyi bu
Oha.
çantası da var.
ya.
Çantasını taksana bak aşağıda.
Oha fallik.
Evet. <laughs>
<chuckles>
Aha mor mor siyah.
Tavayı da tak.
Havası da var.
Süslemesini de takalım dur.
Bırak sen. Biz hallederiz.
Bu mu bir tavası da?
Evet.
Evet.
Oy, vallahi mükemmel oldu.
Hocam bir de silah alalım.
Şimdi silahı al.
Yeni sıkarlı çakalım.
İyi sen nesin be?
Oy.
Sana var ya aktı
Resmen
Oo, fena.
ya hesap.
I'm a Barbie girl.
Hocam kafası varmış. Gerek var mı bilemedim.
Gerek yok bence ya. Bence
Parçacık parçacık.
Malzeme alalım, fullleyelim abi.
Aynen, aynen.
fullleyelim.
20 tane.
Ye.
Aldım hepsini.
Evet.
Bakalım.
45 tane oluyor.
4 tane ediyor.
14 tane.
3
4 tane ediyor.
Yetmiyor.
tane daha lazım. 3 tane lazım.
3 tane lazım.
Abi özel teklife bir basar mısın?
Boya bastım.
Bu.
Bundan bundan.
Abi bunda beni dolandırdılar. Bence seni de dolandırıyorlar.
<laughs> Hayır animasyonu geç.
Bir animasyonu geç diyerek bir 50 tane açar mısın?
200 ucu zaten pahalı değil.
10.
Heh.
Evet.
Bu mu?
Çok.
Bas abi bas bas.
Çok iyi abi. Aç, aç kullan hadi.
Oğlum boş bir şey yok gibi bunda ya.
Mükemmel ya.
Yok hayır, sen dinle beni.
Hayır abi.
Bak çok iyi bu, aç.
Dolandırıyorlar galiba.
Bas abi bas.
Lan siktir git, salak mısınız siz?
200 ucu ya.
UC gidiyor, saçma sapan malzeme lazım sadece bize şu anda.
Sen
5 dolar abi
Yok yok.
İadeye bassan abi bir alttakine.
bedava.
Al bunların hepsini al.
Ha.
Oy.
Oo, bu direkt malzeme mi parçacık mı bu?
Bir daha geldi, bir tane kaldı.
Malzeme.
Aha Firavun'u fullleyelim.
Bitmiş o zaman abi.
Bak
Bitmiş ki.
Yıldız parçacık.
bir şey diyeyim mi? 6000 UC daha harcarsak eğer 3 tane daha malzeme veriyor.
Aynen.
Evet.
6000 UC'yi nerede harcayacağız Melih'ciğim?
İşte aynı yerde harcayacağız.
istediğin yerde hiç sorun değil.
Aynı yerde.
Böyle şeyleri düşünme.
Hayır, 6000 UC'yi daha harcamayalım,
Hayır.
Tamam git envantere git.
gerek yok ya.
Ama 3 tane daha malzeme.
Abi bir dinler misin? Orada 56 bin ucu yazıyor değil mi bizdeki? Neden 50 bin olmasın ki?
Evet abi.
Hüseyin 6000 mi yoksa biraz
6 bin daha harcayalım.
Harika harika bir fikir vereceğim.
daha mı?
Arabaya gir abi, arabamızı geliştirelim.
O zaman basıyorum.
Bas gitsin abi. 6000 de buradayız zaten.
Peki 6000 UC harcayınca oluyor değil mi tamamıyla?
Olur ya, olur olur.
Olur ya olur olur.
Oluyor oluyor.
Garantisi benim kardeşim.
Aşko 50.000 UC'yi geçmeyelim, gözünü seveyim. Bittik battık be.
Yok yok bir şey yok, sen bakma, bana bak, bana bak acil.
Yok bir şey yok ya.
Battık bittik be.
Acil bana bak.
Hatta sonra onu almadan da gidemeyiz, kusura bakma Barış Bey.
Tamam tamam.
Bir tane daha.
Hissettim de bu parçayı ne yapacağız bu parayı? Bu parayla alamıyoruz mu?
Ödüller.
Boyayı 600 alabiliyoruz abi.
Bu parayı ne yapacağız peki?
Bence abi bize popülerlik at. Yüzük var bak orada.
Evet orada ben altı yüzük var.
<laughs> Lan oğlum size niye popülerlik atıyorum ben bu parayla?
Abi alt
Klasik sandık alalım ya.
alabiliyor musun?
Tamam.
Evet.
Malzeme daha iyi değil mi sen bilirsin.
Değiştiriyoruz ya onları.
Hayır,
Bunlar...
Yok bu hazır birleşmiş hali bu.
birleştirmiyorsun bunları.
Hadi canım.
Bu dümdüz sandık.
Peki bir şey soracağım.
70.000 tane sandığın oldu lan.
Bende kaç tane sandık var lan?
Sende 600 tane klasik sandık gördüm ben.
Arkadaşlar videoya 20.000 like gelirse 600 klasik sandığı açıyoruz.
Yukarıda.
Abi parçaları da birleştirsene.
Ben bedavaya zaten sandık açılımı yapabilirim.
Oğlum parçaları da birleştirsek burada inanılmaz bir sandık var.
Parçaları da birleştir. Birleştir.
Baksana şuna.
250 tane de orada var.
Klasik sandık. Oo arkadaşlar hızlı bir şekilde like.
Birleştirsene bunu.
Aldım abi malzememi.
Oy, fullledik.
Ha.
60.000 UC'ye yediniz.
10 tane de G ile al.
10 tane de G ile al. Aa, bedavaya geldi ha.
Tamam abi.
UC'n gitmedi.
Tamam abi,
Evet.
Lan üstüne para verdiler.
teşekkür ederim abi.
Firavun fullleyelim mi?
Basıyorum.
Yükselt.
İşte bu kadar.
Oy, 7 seviye mis gibi.
Hayırlı olsun. Çok güzel ve 50
Şuraya bir koyayım bakayım. Şu sıkar sıkmıştı beni be.
sıktı.
Ya,
Bak kıpkırmızı oldu, gördün mü?
Oo.
fena bir şey ya.
Senin karın da mor.
Ya yenge ben bir şey anlamadım ki, üzülmedi bu adam. Sevindi hep.
Yani biz adamı batırmaya girdik. Harcama yapmadık.
Sadece ben harcamaya hazır değildim. Diyor.
Ufak bir şey rica edebilir miyim?
Bir teşekkür eder misin?
Ufak bir rica edebilir miyim?
Teşekkür etmiyorum. Videoyu izledikten sonra montajda yani sizin o ne konuştuğunuzu bir göreyim. Ona göre teşekkür edeceğim.
İstiyorsan Hüseyin de montajlayabiliyor.
Şey,
Yok, Hüseyin'e vermem bu videoyu.
Yapabilir.
Hayır. Ben kendim ben her videomu kendim
Barış abi bir şey rica edeceğim.
Sen abi sen uğraşmasaydın keşke.
montajlarım kendim.
Şey.
Abi sana kötü bir haberim var. Her şey iyi, hoş, güzel de Hüseyin'cim bir saniye.
Ay hiçbir şey.
Aha.
Melih'e, Mahmut'a ve Hüseyin'e son atılan popülerliklere bir bakmanı rica edeceğim senden.
Bak
Ya
Hayır.
şimdi.
Hayır hayır hayır. Yok öyle bir şey
Bak
hayır.
yok.
şimdi.
Hayır hayır.
Yok.
Sen bilmez.
Arkadaşlıklara gir. Da.
40 dakika oldu, nasıl montaj yapacağım bu kadar?
Geldim.
Lan o bilmez böyle yerlere girmeyi bilmez.
Arkadaşlara tıkla.
O sadece başlayan
Tıklıyorum.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Dur!
Tıkla Melih'in üzerine abi.
Lan bilmez o öyle yerlere girmeyi.
<laughs> Ay yapma, elime dokun.
Bilmez.
Heh, Melih'in profiline gir abi.
Bilmez. Ya bırak.
Her şeyi Melih attı abi.
Lan mı?
Bize bir şey atmadı.
40 dakika oldu video. Video 40 dakika oldu. Kapat hadi.
Videoyu kapat. Videoyu kapat.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu çocuğu!
Sonraki görüşürüz.
Bu ne? Koyayım sizin yapacağınız işi. 20.000 popülerlik ona bir
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Abi bir şey
oynadığınız oyun be.
Please tell me all the bad, never good, fill my head
Ya bırak bu
tavsiye.
full of every single doubt, yeah.
salağa ne popülerlik atıyorsun bu salağa?
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot.
Çıkın hayatımdan!
I get